Heyecanlı mıyız?
Evet.
Millet.
Ha girmiş hocam, ha, su da girmiş.
He işte biraz daha gideyim mi?
Wow, nereye geldik?
Şunun yanına koy.
Deniz, kum, plaj, çadır,
Biraz daha gideyim mi?
Görüyor musun bizim
mangal, her şey
He?
Ford Ranger'da?
bir arada.
Biraz Şiş bizim işimiz. Adem Hoca'dan sonra.
Biz buraya çadırımızı açtık. Evet, burası dolu aslında, çok kalabalık. Ama karanlık olduğu için belli olmuyor. Run.
Al. Al yavrum.
Yemek sonrası. Ne vakti gelmiştir?
Çay vakti hocam, çay.
Hı-hı.
Şöyle, söyleyeyim mi?
İyi.
He?
İyi.
Oo, tavşan kanı bunlar, tavşan kanı. Oo, baksana. Hilal'in güzelliğine bakın kızlar. İlk defa gördüm ha. Oğlum, aslanım benim. Papa. Prensesimiz, prensesimiz uyanmış ilk etapta. Şu anda denize girmek için sabırsızlanıyor. Ama birazdan. Simitlerinizi alın. <laughs> Büyüdüm yoksa? <laughs> Temizlik imandandır.
Açıyorum şu an. Al sana on dört Şubat. Kelebek! Mesela koy koy. <laughs>
Rümeysa gel. Rümeysa dur. Yusuf Ali. Yus dur dur dur. Hayır tut tut. Yusuf Ali.
Dedine gideceğim.
Ablalarıyla beraber Yusuf Ali. Şşt, bana bak. Geri git geri git geri git geri git. Tamam yeter. Yeter. Zeynep. Dikkat et kızım.
Buraya.
Ne oldu yavrum? Ha, ne sabret dedi? Hemen bunu oturma. Dur, dur, oturmak yok. Ayakta kahvaltı yapacaksınız. Gidiyoruz oğlum ben.
Dön arkanı dön git.
Hadi gidiyoruz kızlar. Oğlum. <laughs> Ne kadar tatlı durdu. Şimdi bu arkadaşlar sağ olsun Hızır gibi yetiştiler. Aracımızı topladık. Şimdi bu kumdan manevra yaparak çıkmaya çalışacağız. İnşallah batmayız. Bakalım göreceğiz.
Hallederiz abi.
Hallederiz.
Hallederiz, hallederiz.
YouTube'dan izlersin bunu.
Takipteyim abi.
Tamam inşallah.